Günlük hayatta işinize yarayacak on pratik bilgi. bir. Su ve sirke karışımını çantanızda leke olan kısma nazikçe sürün. Farkı göreceksiniz. iki. Tüylenmiş kazaklarınızı jilet yardımı ile kolayca temizleyebilirsiniz. üç. Ayakkabılarınızı genişletmek için bir kilitli paketin içerisine soğuk su koyarsanız ayakkabılarınız genişleyecektir. dört. Kıyafetlerinizin rengi soluyorsa çamaşır makinenize yarım bardak sirke eklerseniz kıyafetlerinizin rengi daha canlı duracaktır. beş. Limon suyu ve kabartma tozu kullanarak elbiselerinizdeki ter lekelerini kolayca yok edebilirsiniz. altı. Süet ayakkabılarınızı temizlemek için sıradan bir silgi kullanmanız yeterlidir. yedi. Pipet yardımı ile dar deliklerden çıkan ipleri geri itebilirsiniz. sekiz. Metal aksesuarlarınızı şeffaf oje sürerek daha canlı hale getirebilirsiniz. dokuz. Lekelerden kurtulmak için bir miktar bebek pudrası yeterli olacaktır. on. Pantolonunuzun ve içindeki astarın elektrikleri birbirine yapışmaması için çengelli iğne kullanabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuzda günlük hayatta işinize yarayacak on bilgi, on pratik bilgiden bahsettim. Bu ve buna benzer videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.